Merhaba arkadaşlar. Benim 10 gün beklediğim gün limon çekirdeğim filizlendi. Şimdi onu toprağa ekeceğiz bir saksıya. Toprağımız burada. İlk önce bunu böyle dolduruyoruz.
Bir delik açıyoruz şimdi.
Bir delik açıyoruz şimdi.
Parmağımızla.
Parmağımızla.
Ne kadar bir delik? Hayır, o kadar çok fazla.
Çok fazla delik açacağız.
Çok fazla değil.
Ama çok fazla değil tabii. Merhaba arkadaşlar. Şimdi limon çekirdeğimizin ekimini yapacağız. Ben şimdi buraya ıslak bir peçete koydum. Islakta. Sonra zarlarımızı şey yaptım. Limon çekirdeklerimizin zarlarını ayırdım. Şimdi bunu şey yapacağım. Katlayacağım. Ondan sonra poşetimizin, ben buraya bir buzdolabı poşeti ayırdım. Onun içine koyacağız. Böyle 10 gün bekleteceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi 10 günümüz geçti. Limon çekirdeklerimiz filizlendi. Şimdi biz bunu ekme şeyi geldi, zamanı geldi. Evet. Çok güzel filizlenmiş.
Çok güzel filizlenmiş. Hadi şimdi Berencim, birini sen ek, birini ben ekeyim tatlım.
Tamam.
Hadi bakalım. Üçer tane, üçer tane. Filizlerimiz bak böyle olmuş.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Tatlım bak böyle yap tatlım. Berenciğim. Bak böyle yap, tamam mı anneciğim? Bak bak böyle. Sen bana bak istersen.
Yaptım ben, oldu.
Dur dur dur, acele etme. Dur bir dakika şimdi.
Evet arkadaşlar, ekimimizi yapıyoruz.
Bir dakika bekler misin? Aman yarabbim. Bak bunu böyle yapacağız. Aa bak ne kadar büyümüş, görüyor musun?
Arkadaşlar bunlar yalnız çok güzel büyümüşler. Evet, çok güzel büyümüşler. Videoda mısın hala?
Evet.
Anneminkisi büyük kap, benimkisi de küçük kap.
Evet.
Çikolata kabı.
Evet. Şuna bakar mısın? Bir de böyle açık mı bıraksak diyorum ya.
Bilmem, ben şunu şimdi şey bırakıyorum.
Bir de şöyle yapalım. Büyüyünce büyük kaba koyacağız.
Yerlerim kirlendi ya.
Tamam, bu kadar.
Bu kadar. Videomuz bu kadardı. Bay bay.